Allez, mais on y va là, j'ai faim.
Selam arkadaşlar. Biz Yalova'da şimdi geziyoruz. Sahildeyiz. Burası sahilin. Şu karşısı mavili gördüğünüz yer Aşıklar Köprüsü. Burası Yalova sahili.
Hadi dedim.
Tamam. Havanın yağışlı olmasına rağmen, soğuk olmasına rağmen sahil bayağı kalabalık.
Sabah kalkıp şeytanın elini cinler kanı yapmış.
Yemin ederim.
Ya yemin ederim.
Şuranın manzarası çok güzel. Şu görüntü. Güzel.
Oraya da gidip okuyor.
Burada çay bahçeleri var.
Olabilir diyorsun. Sare.
Biz de çocukları aldık. Öyle çıktık dışarı.
Buradan alsam mı acaba bu çantadan ya?
Ne kadarmış o çantalar?
100.
Fermuarlı mı?
Cırt cırtlı ama.
Hmm. Heh. Şeyli çantalar 100 lira. Fena değil. Ne alır mıyım? Hayır, sen ne yapacaksın onları?
Şeyime takacağım.
Aybike ablan verir sana. Aybike ablan aldı.
Hayır ya, ben bunları beğendim. Çok çok beğendim. Ben tek bunu aldım.
Tamam, bir tane al.
Burada 12,5 saat. Dubai'den gider alırım ben sana.
Ha aynen, Dubai'de 7 lira.
Yok ya.
Olsun.
6 lira fazla.
Niye az mı?
Evet.
İki tane alırsın.
Teyze lütfen.
Hayır.
Şunların ikisini lütfen.
Sarıcığım lütfen bazı şeyler için ısrar etme.
Ama teyze çok seviyor.
Sare, oradan ben sana gider aynısını alırım.
İstedikleri şey de şu şu yani.
Tek bunu al.
Gereksiz. Ha. Hı. Tamam git al hadi. Tamam. Bana borçlanırsın ama.
Kaç dedi?
10 lira. Tamam mı? Borcunu ödeyeceğim. Tamam mı?
Param olursa. Ama
Hadi git öde.
100 lira.
Sen ver onlar bu.
10 lira yok mu?
Yok.
10 lira mı borçlu?
Ha?
10 lira mı borçlu?
Bana mı? Aha.
Param gelmez. Param.
Bilmiyorum artık, biriktireceksin.
Para yok.
Ha?
Dedemle öyleyim.
Ha? Niye? Teyzenler neredeymiş?
Ay dede, ay dede. Seni mi?
Kaç para o?
Size 70, 80, 90.
90, tamam.
Hay gün batımı çok.
Hadi bana teşekkür. Teşekkür ederim teyzeciğim.
Teşekkür ederim. O
Teşekkür ederim teyzeciğim.
teyze.
Teyzeciğim teşekkür ederim.
Teyzeciğim teşekkür ederim.
Ha, aferin. Gel ben de seni bir öpeyim.
<laughs> O sırada öpülmemek için
Bakın.
Şu manzarayı çeksene.
uçan Zehra'mla.
Oo, manzara. Gün batımı.
Hani fotoğrafını çeksene oranın şimdi.
Bak bunu. Bak bak bak. Bak.
Fotoğraf. Tamam dur.
Karan ver bana.
Dur. Direğe geç, direkten şey yapma. Çok güzel değil mi? Yalova sahili.
Anne Sare yürüdü gitti, gel şuraya.
Yalova'nın neyi meşhur diyenlere Yalova'nın denizi meşhur arkadaşlar.
Gün batımı Yalova'dan izlenir.
En güzel gün batımı Yalova'dan izlenir. Güneşin en güzel battığı yerdir Yalova. Her sokağa denize çıkar. Her sokağından sahile gidebilirsiniz.
Oh.
Bugün hava biraz bozuk diye şeyleri açmamışlar, tezgahları açmamışlar. Normalde buralarda böyle tezgahlar oluyor. Çocuk parkı. Çocuklar yağmur çamur demiyor. Yine parktalar.
Ya
El sallayın. <laughs> El salla Betül. Sen de mi saklanacaksın? <laughs> Alper el salla. Güzel gözlerini görsünler.
tam gözlerim
Şöyle gel, gözlerini göstereyim senin, gel. Şu güzelliğe bak, şu
benim
Güzel
güzelliğe bak.
gözlerim görsünler, beni görmüyor.
Ne var?
Ne o?
Video.
Canlı mı?
Ha, canlı değil, video. Paylaşacağım, izlersiniz.
Anneme babama selam.
<laughs> Bir de şey, Yalova'ya yok şeye. Anneye babaya işte. Canlı yayında.
Hayır, kameraya bakıyoruz.
Ha. Sare nerede anne? Bu da bir böyle bir video işte.
Sare zıpla.
Sare güzelliğim. Bakayım. Aa, bu da böyle, burada da böyle bir şey var. Ay Allah.
Çık bakalım.
Hadi öbürüne.
Bekle, bir şey diyeceğim.
Allah Allah, öbüründe de ne?
Çık bir.
Öbüründe de ne?
Tamam. Zıp zıp gibi. Şeylerde zıp zıplar var.
Teyze.
Yolun.
Teyze. Beni orada göstersene bak.
Tamam, sen de şuraya çık. Şurada zıpla sen.
Hayır, barfix'te göster.
Tamam, barfix'e de çekerim. Sen şurada zıpla biraz.
Beni niye kameraya alıyorsun tek?
O da zıplasın.
Su.
Bana diyorlar ki videoda, abla sü der misin? Ben de diyorum ki benim yeğenim var, o çok güzel söylüyor diyor. Böyle sü diyorum.
Yayında mısın? Yayında mısın?
Ama o çok güzel yapıyor diyor. Hadi sen de şurada zıpla, üçünüzü birden çekeyim hadi.
Yayında mısın? Yayında mısın?
Yayında değilim, video çekiyorum, paylaşacağım.
Bak bak.
En çok Alper.
Yalova Belediyesi böyle çocuklar için böyle bir şeyler yapmış. Alper seninki çok ses çıkarttırıyor.
Hadi bakayım kopartabiliyor mu yayla?
En güzeli Sare yapıyor. Sare'nin zıplamasına bak. Çekirge gibi zıplıyor. Alper gücünü vererek zıplama. Gücünü vererek zıplama.
Keşke ben çocukken de olsaydı bunlar.
Aha, Betül de zıplayacak.
Anne dur benim.
Aynı anda, aynı anda. Bunlar delirdi mi diyecekler. Çok eğlenceli.
<laughs> Ay ben de zıplayayım azıcık ya. Alper sen de bizi çek al, ben de zıplayacağım azıcık. O güzel çek, tamam mı?
Hani
Çantalar.
O ikimiz de onu çekmez.
Şöyle manzara.
Şeylerim var.
Sonra Alper teyzeni çek.
Annenin hangi? Ya şuna sülalecek deli mi derler ya?
Gel beraber gidiyoruz gel. Ama çok zevkli ha.
Olmuyor ki aynı anda.
Evet, yorumlayın dı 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 yorumlarınızı alalım. Hayır, yorum yorum.
Yorum yok ha, yorum mu? Çok zevkliydi. Çok güzeldi. Kameramanımız Alper. Bizimkiler vazgeçemediler.
Yeter. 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 Başım döndü. Bir şey olmaz. Bir. Bir şey diyorum.
Ay ay ay. Ay ay ay.
Baba hadi.